Küresel mali krizin baş gösterdiği 2008 yılından bu yana krizin yol açtığı maliyetlerin ve sektöre yönelik gelecek hükümet müdahalelerinin karşılanmasında adil ve düzenli bir katkı sağlanabilmesi ve öte yandan da spekülatif finansal işlemlerin düzenlenebilmesi için finans sektöründe ek vergilerin uygulanmasına yönelik ihtiyaç giderek artan bir sesle dile getirilmeye başlanmıştı. G20 liderlerinden gelen talep üzerine Nisan 2010'da IMF, finans sektörü üzerinde uygulanabilecek finansal işlem vergisi de dahil olmak üzere potansiyel ek vergilere ilişkin bir çalışma gerçekleştirmişti. Bu çalışma finansal işlemler vergisinin G20 liderleri tarafından belirlenmiş olan amaçlara uygun olmadığı ve bu türden bir verginin uygulanmasına yönelik isteğin küresel düzeyde düşük olduğu sonucuna varmıştı. Buna karşın Avrupa Birliği finansal işlemler vergisini uygulamak konusundaki ısrarını sürdürmüş ve Mart 2011'de Avrupa Parlamentosu Avrupa Birliği'nin finansal işlemler vergisinin küresel düzeyde uygulanmasına yönelik çalışmalarını sürdürmesine ve bundan bir sonuç alınmaması halinde de AB'nin ilk adım olarak finansal işlemler vergisini Avrupa düzeyinde uygulaması konusunda çalışmasına karar vermişti. Euro bölgesinde ülke borcu krizinin yaz aylarında ilerlemesiyle birlikte finansal işlem vergisinin uygulanması AB liderleri tarafından da geleceğe yönelik olarak AB gelirlerinin arttırılması için kilit bir unsur olarak tanımlandı ve üye devletler arasında daha yakın bir ekonomik birlik oluşturulmasının ilk adımı olarak görüldü. Nihayet 28 Eylül 2011'de Avrupa Birliği Komisyonu Finansal İşlemler Vergisi'ne ilişkin taslak direktifi yayınladı. Finansal İşlemler Vergisi'nin 1 Ocak 2014'te yürürlüğe girmesi bekleniyor. Üstelik Avrupa Birliği Finansal İşlemler Vergisi'nin Türkiye'nin de yer aldığı tüm G20 ülkelerinde uygulanmasını istiyor. Bu yolla Avrupa Birliği ülkelerinde yılda 55 milyar euro vergi toplanacağı düşünülüyor. Yürürlüğe girebilmesi için taslak direktifin Avrupa Birliği Bakanlar Konseyi'nde 27 AB üyesi ülke tarafından oy birliğiyle onaylanması gerekiyor. Almanya ve Fransa finansal işlem vergisinin en büyük destekçileri.
Belçika, Lüksemburg, Avusturya, Norveç ve İspanya'da diğer destekleyiciler arasında. Bu ülkelerde ilk kez 1970'lerde Nobel ödüllü Amerikalı ekonomist Tobin tarafından önerilen ve daha sonra Tobin vergisi olarak da anılan finansal işlem vergisinin artık bir tabu olmaktan çıkması gerektiği uzun süredir destek gören bir düşünceydi. Finansal işlemler vergisi ile krizi yaratan finansal kurumların hem mevcut krizin halka yüklenmiş olan faturasını ödemeleri hem de gelecekteki krizler için bir tür sigorta olacağı savunuluyor. Özellikle yüksek hacim yaratan alsatçılarla mücadele ederek finansal piyasalardaki aşırı ısınmaları frenleyebilmek için de finansal işlemler vergisinin faydalı olduğu dile getiriliyor. Finansal işlem vergisini ilk önerenler arasında aslında İngiliz Finansal Hizmetler İdaresi FSA'in başkanı Adair Turner gibi önemli isimler olsa da İngiliz finans çevreleri Robin Hood vergisi olarak da isimlendirilen finansal işlem vergisine karşı çıkıyorlar ve finansal işlem vergisini Londra'ya yapılan bir saldırı olarak görüyorlar. Zira Avrupa Birliği'nde finansal işlemler vergisinden elde edilecek vergi gelirinin %80'inin Londra'dan toplanacağı tahmin ediliyor. Aslında uzun yıllardır finansal işlemler vergisi benzeri bir verginin, damga vergisi uygulanmakta olduğu İngiltere, finansal işlem vergisinin ancak küresel olarak uygulanması halinde beklenilen faydayı sağlayacağını, aksi takdirde finansal